İnsanlığımızdan eksilerek erkek ya da kadın oluruz. Çünkü erkeklik ve kadınlık diye karşımıza çıkan kimlikler, roller, davranışlar doğal olmayıp içinde yaşadığımız toplumun yaptırımlarıyla inşa edilirler. Kadın erkek eşitsizliğinin temel sebebi olan ataerkil işleyiş doğrultusunda kadın da erkek de belli insani hasletlere yabancılaşır, onlardan yasaklanırlar. Sonuçta da her erkekte bastırılmış bir kadınlık, her kadında bastırılmış bir erkeklik yatar. Dipte, derinlerde, sessiz sedasız. Ataerkil düzen, erkekten son derece insani olan şefkatini ve duygularını bastırmasını, sert ve şiddet olmasını bekler. Yumuşaklık, duygusallık, erkekte onun hayatını zehir edecek bir etiket olur. Dolayısıyla insanlar ağlar ama erkekler ağlamaz. Aynı şekilde kadından da yine son derece insani olan öfkeyi de, karşı çıkmayı da, başkaldırıyı da, hakkını aramayı da bastırması, sesini yükseltmemesi, her daim alttan alması, yumuşak ve uysal olması beklenir. Ezelden ebede ve diyardan diyara değişmez, yerinden edilemez, aşılamaz, adeta kader gibi görünen bir durumdur bu. Ama hayır, doğru değil. Ataerkillik ezelden beri var olmayıp insanlık tarihinin belli bir aşamasında karşımıza çıkmıştır. Evrensel de değildir. Dünya üzerinde ataerkilliğin olmadığı ve kadın erkek eşitliğinin görüldüğü toplumlar geçmişte elbette çok daha fazlasıyla vardı ama bugün de az da olsa, istisnai de olsa var. Ve sakın istisnalar kaideyi bozmaz demeyin. Bu çarpık kaideyi bozmak lazım. Üstelik sadece kadınlar için değil, erkekler için ve erkeklik cephesinden de bozmak, bozmayı istemek lazım. Çünkü ataerkillik onu temsil edeni, taşıyanı, hayata geçireni de ezen bir işleyiş arz eder. O kadını dışarıdan, erkeği içeriden ezer. Erkek olmak ve erkekliği sürekli sürekli yeniden üretmek adına aslında ta en baştan bir insani yeniklik içindeki erkeğin payına hayat boyu ruhsal, duygusal ve vicdani bastırılmışlık düşer. O yüzden yıllardır bağır bağır bağırıyoruz. Erkeklik en çok erkeği ezer.
Dolayısıyla 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kadın hakları, kadının ezilmesi, kadın cinayetleri, kadına yönelik şiddet, taciz ve benzeri sorun başlıklarının ötesinde bunlara sebep olan ataerkil sistemin içeriden mahkumu erkekleri de hesaba katarak değerlendirmek bir zorunluluk. Erkeklerin ruhsal evrenlerinde tahripkar bir kara delik olan zehirli erkeklik halinin farkına varmalarını ve daha insani bir erkeklik hali için kadınlarla birlikte hareket etmelerini sağlama yolunda da anlamlandırılması gereken bir gün 8 Mart. O yüzden 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü bütün erkeklere kutlu olsun.